Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Sakarya Türk Kadınlar Birliği Başkanıyım. on yedi yıldır bu ilde Kadın Dernek Başkanlığı yapıyorum. Hayatımın otuz beş yılı sivil toplum örgütünde geçti. Ve bugünkü etkinliğinde bulunduğumuz baronun etkinliği, on yedi yıldır yaptığım işlerden çok farklı bir yol haritası olduğunu gördüm. Hakikaten kadınlarımız bizim çabalarımızla, yani bir kadın örgütlerin çabasıyla bir, kadınlar bir adım atabiliyor ama bunun içine baro gibi diğer örgütler de girseler, böyle bu kadınların yol haritasını belirleyen etkinlikler düzenleseler çok önemli olur. Bugünkü etkinlik hakikaten ben ilk kadınlara duyurduğumda e, Sakarya'da böyle bir şey olmamıştı başkan dediler. Evet dedim, Sakarya'da ilk defa Sakarya Barosu'nun böyle bir etkinliği var ve buna mutlaka katılın ve burada kendinizi ifade edin, özgürce ifade edin, içinizden ne geçiyorsa diye. Ve o anda hemen ikinci gün elime bir tomar kağıt geldi kadın arkadaşlarımızdan. Tabii bunlar hepsi dereceye girecek anlamında değil. Ben biliyorum hepsinin yüreğinde ne geçiyorsa onu anlattılar. Sayın Reyhan Şahin'le de biz bunu paylaştık zaten.
Her biri için teşekkür belgemiz var ve kendilerine takdim edeceğiz.
Evet.
Çünkü onların her birinin katılımı bizce ödüle değer. Ama bu e, yıl yalnızca üç e, adaya ödül takdim edebildik. Onlara da teşekkür belgelerimizi sunacağız kendilerine.
Evet, biz de buradan katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şimdi bunu amatör ruhla yapılması çok önemli. Yani bunu işte evdeki kadınımız, çalışan kadınımız ama bunu profesyonel insanların değil de daha böyle içinden geldiği gibi kendini anlatan insanların olması çok daha önemli. Daha çok içeriği oluyor. Mesela benim arkadaşım, evet kursumuza katılır, bir takım bu çok eksik anlattığı şeyler var. Ee, ev kadını iken ailemi bütçesine katkı sağlamak amacıyla neler yapmam gerekiyor diye düşünürken ilk önce ben sivil toplum örgütleriyle bir ilişkiye gireyim ve sivil toplum örgütleriyle başlayan ve onun sıra bir sürü kurslar alan ve hayatında mutlaka ayakta durması gerektiğine inanan, aile bütçesine, çocuklarına bir takım şeyler sağlaması gerektiğine inanan bir kadın olarak ve hakikaten bizim kursumuzun en başarılı öğrencisi. Ve önümüzde yıl, önümüzdeki yılda kendisi çevre eğitimcisi, hocası olarak okullarda kurs verecek. Biz kendisine de çok inanıyoruz, güveniyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten böyle çok değerli kadınlar var. Yeter ki kadınlara biz bu imkanı sağlayalım, önlerini açalım. Bu konuda biraz eksiklerimiz de var. Bu da zamanla düzeleceğine inanıyorum. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz rica ederiz. Eminiz ki kendisine bir el uzatılmasını bekleyen birçok kadınımız vardır. O el uzatıldıktan sonra evet her şeyi başarabilirler.
Mutlaka, mutlaka.
Böyle bir imkan sağladığınız için tekrar tekrar ben de bir kadın olarak çok teşekkür ediyorum size. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.